Bostan Gençlik Kolları üyemiz, hoş geldiniz. Enes Çalışkan, Gençlik Kolları, hoş geldiniz. Kemal Yiğiter, hoş geldiniz. İntepe Muhtarımız Bülent Bey, hoş geldiniz. Arkadaşlar, gündeme geçmeden evvel bilgilendirme amaçlı özellikle basına bir açıklama yapmak istiyorum. Günlerdir konuşulan, yıllardır da speküle edilen bir konu, ekoturizm nedir, ne değil. Şimdi ben işin başından beri ekoturizmin bir bölü yüz binlikten gelen plan notlarına atıfta bulunan mekansal planlamaya uygun bir planlama şekli olduğunu bilen biriyim. Bugüne kadar onaylanan hiçbir ekoturizm planı Çevre Şehircilik Müdürlüğü ve Bakanlık'tan iade edilmemiştir. Her ne kadar kırk dönümün olmadığını bildiğimiz gibi mekansal planlamada kırk dönüm yeri olmadığını ne kadar biliyorsak mekansal planlama içinde ekoturizmin yeri olduğunu bilmeliyiz. Plan tasdik amacından, tasdiğinden sonraki işletme safhasındaki kaygıya aynen ben de katılıyorum. Nedir kaygı? Amacı doğrultusunda kullanılmaması. Bu bizim işimiz midir? Bu idarenin işidir arkadaşlar. Ruhsat aldıktan sonra bunu idare takip edecektir. Atıyorum, askeriye takip edecektir ve bazı kurumlar takip edecektir. Otelse otel ruhsatını takip edecektir. Otel değilse niye otel olmadığı ruhsatını takip edecektir. Bu bizim işimiz değildir. Ha şunu da biliyorum. Ben arkadaşlarımla birlikte bu kararı almadık. Her arkadaşımın oyuna da saygılıyım. Her arkadaşımın oyuna da saygılıyım. Ama benim bir fikrim var. Ben doğru, doğru bilginin, bilginin tek bir doğru olduğunu düşünen bir insanım. Eğer bir kurumdan on bir görüş alındıysa, jeolojik etütleri tamamlandıysa, diğer kurumların görüşleri de tamamlandıysa, kendi adıma konuşuyorum, ben bu mülkiyet üzerinde tasarrufta bulunmam evet derim. Net. Bu kadar. Fakat bazı gazeteci medya kuruluşlarımız, isim vermiyorum, C H P rozeti takıp AK Partili üyelerle el kaldırdı. Bu arkadaşımız bugün bize gelmiştir, konuşmuştuk, oturduk masada, konuştuk. Benim C H P'liliğime kimse laf atamaz. Ben seksen dokuzdan beri bu yuvanın içindeyim. Bunu kimse sorgulayamaz. Ben bu partide il başkan yardımcılığı, ilçe başkan yardımcılığı, meclis üyeliği yaptım. Bu parti beni buraya layık gördü ve onurlandırdı. Ben bu partinin gereği olan her şeyi yaparım. Bunu da herkes bilsin. Özellikle basına söylüyorum. Seçim manifestomuz otuz üçüncü sayfa. Ekoturizme cevaz verir. Ama sağlıklı ekoturizme.
Şimdi tabii çevrede bizim toplumumuz her konuyu bildiği için herkes konuşur. Herkes her konuda konuşur. Ekoturizmde de konuşur. Onunla da konuşur, bununla da konuşur, inşaatla da konuşur, ruhsatla ilgili de konuşur. Bunu bilmek lazım arkadaşlar. Bunu incelemek lazım. Ekoturizm dediğimiz imar kaçtır o yoğunluğu? Toplamda yüzde ondur. Yüzde ondan aşağı bir yoğunluklu imar Türkiye'de var mıdır? Yoktur. Yüzde beş köy nizamı, bağ bahçe nizamındaki imarı bile kaldırdılar. Şu anda en düşük yoğunluklu imar yüzde ondur. Bunun üzerinden kimse siyaset yapmasın, insanların onuruyla oynamasın. Bakınız, bu yazının altına arkadaşımız bana bir suçlamada bulunmuş. O medya kuruluşunun açıklamasının altında bir şahıs bana suçlamada bulunmuş. Ben bugün suç duyurusunda bulundum bu arkadaşla ilgili. Arkadaşlar, herkesin bir ailesi var, yaşam tarzı var, onuru var. Bu parti beni buraya getirdiyse ben partinin gereğini yaparım. Basından ricam, basından ricam, duyumla değil, doğru bilgilerle yol almalıdır. Arkadaşlarımı da suçlamıyorum. Kulaktan dolma bilgilerle bu iş olmaz. Bir daha söylüyorum. Ben otuz beş yıllık Cumhuriyet Halk Partisi'yim, partilisiyim. Bu partinin neferiyim ve bu partinin neferi olacak olarak öleceğim arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum.
Sayın Başkan, ben de AK Parti grubu adına bir şeyler söylemek isterim.
Buyurun.